Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün maalesef talihsiz bir olayla karşılaştık, bir durumla karşılaştık. Yavrularımızın anne ve babası yavrularını gayet güzel bir şekilde besliyorlardı ama hafif bir kıskançlık durumu vardı. Geçen videolarımızda zaten bahsetmiştik. Erkeğin kafa kısmında yeni çıkan tüyü de dişimiz tüpü patlattı demiştik arkadaşlar ama bu her kuşta olabilecek bir şey yani. Bütün kuşlarda görebilirsiniz ki zaten çoğu kuşumuzda da bu durum yaşanıyor arkadaşlar. Kurlaşırken bile bazen o yeni patlayan tüyleri kanatabiliyorlar. Biz de gene öyle bir şey sandık. Hani kıskançlık durumu vardır ama çok ileri seviyede değildi zaten. Yuvaya falan beraber girip yatıyorlardı. Ama bugün geldiğimiz, hatta bir 10 dakika önce geldim arkadaşlar. Ben geldiğim zaman baktığımda yavrumuzun birisi yere atlamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavrumuzun biri yere atlamış. Dişimiz karşı tarafta, zaten kapak fotoğrafında göreceksiniz arkadaşlar. Dişimiz karşı tarafta. Erkeğimiz hemen şu parmağımla gösterdiğim yerde dümdüz yatıyor. Dişi erkeği öldürmüş arkadaşlar. Geçen sezon böyle bir durum yaşamadım. Geçen sezonda zaten bu dişiden yavru aldım arkadaşlar. Gene aynı erkekle almıştım. Böyle bir problemle karşılaşmadık ama bu sezon ekstra bir kıskançlık durumu oluşmuş dişiden. Niye oldu bilmiyorum. Yavrusu yuvadan atladığı gün kendi eşini öldürdü. Geçen günlerde yavrumuz yuvadayken de baş kısmındaki yeni patlayan bir tüyünü kanatmıştı sadece. O kadar büyütülecek bir şey değildi arkadaşlar o. Ama bugün yavruları kıskançlığından erkeği kafeste istemediği için öldürmüş arkadaşlar. Bu da böyle yapmış bu sefer. Dediğim gibi daha önceden böyle bir durumla karşılaşmadım bu kuşumda. Geçen sezon çok da güzel yavru verdi zaten bize. Gene çok güzel yavru verdi bize arkadaşlar. Ama bu kuluçkamızda, bu sezonki ilk kuluçkasında daha doğrusu böyle bir durumla karşılaştık. Anlam veremedim açıkçası. Bakın yavrularını falan da besliyor. Beslemesinden yana da bir sıkıntı yok. Stres durumu zaten yok ortada ama bu kadar kıskanılacak bir durum ne vardı? İnanın ben de anlayamadım ama yavrularını kıskandığı için kendi eşini öldürdü arkadaşlar. Bakın burada da diğer yavruları var. Yeşil yavrumuz başka bir yuvanın yavrusu. Bunu da beslemeye devam ediyor aynı şekilde. Yavrulara herhangi bir zarar vermedi arkadaşlar. Yavrularımız gayet sağlıklı. Hatta yavruları ekstra ben de elle beslemeye başlayacağım. Çünkü annemiz tek başına yetemeyecektir. Çünkü babayı da ortadan kaldırdığı için yavruların ekstra bir beslenme ihtiyacı doğacak arkadaşlar. Onu da biz kendimiz gidereceğiz. Yavrunun biri zaten atlamış. Daldarı falan vereceğiz arkadaşlar. Yuvalarına da daldar atacağım bu arada. Yavrular biraz daha erken yem kırmaya başlaması lazım ki yavrular zaten küheylan gibi oldu arkadaşlar. Şuna baksanıza. Bakın mesela bu yan taraftaki onların yavrusu. Yani ölen de bunun babasıydı arkadaşlar. Geçen sezon verdikleri yavrulardan bir tanesi de buydu. Yuvadaki yavrularımız da bunun gibi olacak arkadaşlar. Bayağı bir iri yapılı olacaklar yani.
Gayet de güzeller. Şu anda tüyde zaten bu kuşumuzda. Bu elime aldığım yavrular da aynı bunun gibi. Bunun ayarında olacaklar arkadaşlar. Ölen de zaten dediğim gibi bunun babasıydı. Bunun birebir aynısıydı arkadaşlar ama bunun kadar kalıplı değil tabii ki. Bunu bayağı biz besiye çektik. Yavruluğundan itibaren güzelce besledik arkadaşlar. Diğer yavrumuz da burada. Onu da gösterelim. Bu yavrumuz dişi. Diğerleri erkek arkadaşlar. Şunların sakallara baksanıza. Şu an tam ele alışılacak durumdalar arkadaşlar. Yem kırdığı gibi bunları sahiplendirip yeni sahiplerine göndereceğiz. Bakın bizden de kaçmıyorlar. Çünkü şu an neyin ne olduğunu çok fazla anlamıyorlar arkadaşlar. Bu kursak bayağı bir dolu çünkü bu büyük ihtimalle gün boyu kafes tabanında kalmış. Dişimiz de zaten dışarıda. Dişinin de bakın gagasının kenarlarında falan hep kan var arkadaşlar. Eşini parçalamış. Bunu hangi erkekle eş atarız bilmiyorum. Şu erkeğimizle eş atmayı düşünmüyorum. Çünkü ona farklı bir dişi düşünüyorum. Şu yukarıdaki üst vasıf şov dişimiz vardı. Normalde onunla bugün eş videosunu çekecektik. Eş atma videosu ama videomuzun konusu tamamen farklı bir yere kaydı arkadaşlar. Döndü. Bunları gördükten sonra çok fazla bir moralim kalmadı açıkçası. Bu erkeğimizle belki o dişimizi eşleyebiliriz ama şu anda erken tabii ki. Yavrular düşecek. Biraz da dinlendireceğiz dişimizi arkadaşlar. İlk kuluçka olmasına rağmen kesinlikle bir 10 gün veya bir hafta dinlendirilmesi lazım. Stres durumu varsa onun ortadan kaldırılması lazım ve o şekilde tekrardan kuluçkaya yatırılması lazım. Biz de bunu elimizden geldiğince destekleyeceğiz arkadaşlar. Dişimizin herhangi bir sağlık problemi gözükmüyor. Stres durumu zaten yok ki stres durumu olsa da yavrularına da saldırır. Ekstra biz yuva kapağını açtığımız zaman bize de bağırırdı veya kafesine mamalık falan veriyoruz arkadaşlar. Mama veriyoruz. Onları verirken de bize bağırırdı ama şu anda öyle bir bağırma durumu yok. Zaten sizler de gördünüz. Yavruları teker teker elime aldım ve gösterdim size de nasıl ne durumda olduklarını. Bakın şimdi yavrularını falan besliyor. Dediğim gibi beslemeden yana herhangi bir sıkıntımız yok. Stresten yana herhangi bir sıkıntımız yok ama sadece kıskançlık vardı ileri düzeyde. Onu da erkeğini öldürerek ortadan kaldırmış hanımefendi ama keşke de yapmasaymış. Diğer kuşlarda bayağı bir gelişme var ama ben sadece şu an yavrularımızı göstereceğim arkadaşlar. Gelişmeleri 2-3 video sonra belki sizlere bahsedebiliriz. Şu an bahsetmeyi çok düşünmüyorum. Hemen şöyle gelelim. Rainbow'larımızın yavrularına bir bakalım arkadaşlar. Birkaç gün sonra bunların yavrularıyla ilgili de bir inceleme videosu çekeceğim. Çünkü mutasyonları nasıl oldu, hangi renk geldiler, onları sizlere gösterip yavrularımızın sağlık durumlarından da bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle elime alıyorum. Bismillah diyelim. Bunların bileziklerini ben takmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bileziklerini takmışız arkadaşlar. Babanın birebir aynısı arkadaşlar. Şunun rengine baksanıza. Bunlar da besliyorlar ama çok fazla doldurmuyorlar arkadaşlar. Bunların besleyiciliği biraz daha az. Gerçi kuşun cüssesi zaten az arkadaşlar. Bunlar az bir şey besleseniz de erkenden doyuyorlar. Dişiyle erkek de haklı şimdi. Onlara da bir şey diyemiyorum. Bu diğer yumurtalar büyük ihtimalle bozuldu. Onlar Japonesimizin yumurtasıydı. Japonesimiz biliyorsunuz bir yumurta felci geçirdi. Bir gün falan yumurtalara yatamamış, bir iki gün. Biz de yumurtaları sonradan fark ettik, kaydettik ama iş işten geçmiş. Gördüğünüz gibi yumurtalar çıkmamış arkadaşlar.
Bu yavrumuzun mutasyonu şu an ne? İnanın ben de bilmiyorum. Kanatlarından çok fazla anlayamadım. Sarılı yeşilli var. Bu annenin mutasyonundan olabilir bu arada arkadaşlar. Bakın arkadaki annemiz, öndeki babamız mavili olan, yeşilli olan da annemiz. Şu babanın birebir aynısı geliyor. Rainbow arkadaşlar. Kuyruktan falan da anlaşılıyor. Bakın kanat desenlerinden falan birebir babanın kopyası. Bu da büyük ihtimal anne gibi olabilir. Veya daha farklı bir mutasyon geliyor olabilir ama şu an çok bilmiyorum. Daha önceden Rainbow yavru almadım. Rainbow hiç üretmemiştim arkadaşlar. Bu sezon ilk defa Rainbow üretiyoruz. Bakalım. Bunları da üretmeye devam edeceğiz inşallah. Allah nasip ederse bu sezon komple bunlardan yavru alacağız. Normalde ben onları ilan atmıştım, sahiplendiriyordum ama isteyen çıktı hatta bir iki tane arkadaşımız ama gönderim yapamadığımız yerlerde arkadaşlar. Gönderim yapamadık. O yüzden dedik yani madem bize duracak biz de yavrularını alalım bari dedik ve eşe attık. Eşe attığımız gibi de zaten yumurtladılar, yavru vermeye başladılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşların çoğu zaten eş, yavru yumurta veriyorlar. Ondan yana da bir problemimiz yok. Ama dediğim gibi onu farklı bir yerden istedikleri için gönderememiştik. Bizde kaldı. İyi ki de bizde kalmış. Yavrularını göreceğiz sizlerle beraber. Şu anlık başka ne gösterebilirim sizlere arkadaşlar? Burada bir tane dişim var. Bu birazcık kırgın. Bu da kalsiyum eksikliğinden büyük ihtimalle. Şu an toparlamaya çalışıyoruz. Gri erkeğimizin yavruları dişisi arkadaşlar bu. Ama bunun da yemeğe devam ederse aynı bu şekilde sağlık durumu tabii ki eskisi gibi olacak arkadaşlar. Herhangi bir problemi kalmayacak inşallah. Yumurta olan yuvalarımız var. Yumurta gelen yuvalarımız var. Onu da ayrı bir yuva açılış videomuzda sizlere göstermeyi ben planlıyorum arkadaşlar. Bu arada bu dişimizi, nerede o? Şu an yavrusuna kur yapıyor bu arada. Bu arada bu dişimizi arkadaşlar buradaki yeşil erkeğimizle eş denemesi yapabiliriz. Onunla eşleyebiliriz. Onunla da güzel yavrular verecektir diye düşünüyorum. Zaten yuvadaki yeşil yavrumuz buradaki yeşil erkeğimizin yavrusu. Onların bir yavrusunu ben bu yuvaya kaydırmıştım. Şu anda da dişimiz yavrularına bakıyor. Dişi bu arada kızgınlıktan dolayı kendi yavrusuna da ayak atıyor. Belki erkeği öldürme sebebi kıskançlık da olmayabilir arkadaşlar. Fazla kızgınlık da eşini öldürmeye sebep, bilginiz olsun. E vitamini hiç vermiyorum. Yavru yumurta varsa siz de vermeyin arkadaşlar. Hani yumurtlatmak istediğiniz kuşlarınızda kullanabilirsiniz ama kuşunuzda yumurta geldiği ilk andan itibaren E vitamini vermeyi tamamen ortadan kaldıracaksınız. Çünkü bakın mesela böyle bir durum yaşanabilir. Kendi eşini öldürebilir, yavrularını öldürebilir tekrardan çiftleşip yumurtlamak için. Ben bunlara E vitamini vermediğim halde gördüğünüz gibi ben kıskançlıktandır diye düşünüyorum ama şu anda yavrusuna yaptığı hareketlerden dolayı anladığım kadarıyla ekstra bir kızgınlık da dişimizde mevcut. Yani böyle durumlar yaşanmaması için kesinlikle yumurta gördüğünüz andan itibaren E vitamini vermeyi keseceksiniz arkadaşlar. İşte Royal E'li tavuğu Benfit olabilir, EC Natural olabilir, Depovit E vitamini olabilir. Herhangi bir E vitamini. Doğal olarak mama yapıyorsanız mamanın içinden havucu çıkartın arkadaşlar. Keçi boynuzu tozunu çıkartın, tarçını çıkartın. Bunlardan da kesinlikle vermeyin. Yavru geldikten sonra veya yumurta geldikten sonra.
Başka şu anda söyleyeceğim ekstra bir durum yok. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.